Bugün sizlere biraz pozitif psikolojiden ve evde kaldığımız bu süreç içerisinde iyi oluşumuza nasıl farklı açılardan bakabiliriz onlardan bahsediyor olacağım. Martin Seligman iki binli yıllarda insan, insanın iyi oluşu, psikolojik sağlamlık, hayatımızın anlamını fark etmek ve o anlam üzerinden, e, iyi oluşumuza nasıl katkı sağlayabiliriz üzerine çalışmalar yürütmüştür. Ancak daha geçmiş zamanlara da baktığımızda aslında birçok kişinin de hayat boyunca nasıl iyi hissedebiliriz, problemlerle nasıl başa çıkabiliriz konularını ele aldığını görüyoruz. Örneğin Virginia Satir'in bir sözünden ilerleyelim. Virginia Satir diyor ki, problem problem değildir, problemle nasıl başa çıktığımız problemdir. Dolayısıyla şu an yaşadığımız problem benzer bir problem, dünya genelinde benzer bir problem ama problemle nasıl başa çıktığımız, onu nasıl anlamlandırdığımız aslında bizim nasıl hissettiğimizi de değiştiriyor. Tabii bu konu çok eskilere de dayanıyor. Hierapolisli Epiktetos'un bir sözüne yine değineceğim. İnsanları tedirgin eden aslında olan biten değildir, olan bitenle ilgili inandıklarıdır. Neye inanıyorum? Yaşadığım süreç içerisinde ne olacağına inanıyorum? Nasıl bir anlam çıkartıyorum? Bunların her biri benim duygu durumumu etkiler. Epiktetos ile Virginia Satir'in arasında yaklaşık yüz, bin sekiz yüz yıl var. Dolayısıyla baktığımızda demek ki insanlar sürekli olaraktan problemlerle karşı karşıya geliyorlar ve problemlerle başa çıkaraktan güçleniyorlar, gelişiyorlar. Bu süreci de kendimiz için bir güçlenme ve gelişme süreci olarak düşünebiliriz. Pozitif psikolojideki bazı araçlardan bahsetmek istiyorum. Belki işinize yarayabilen teknikler olabilir. İnsanlara, insanlar üzerinde yapılan çalışmalara bakıldığında nefes alıp vermenin insanları hem zihinsel olarak hem de biyolojik, fizyolojik olarak da iyi hissettirdiğini söylüyor çalışmalar. Nefesi gün içerisinde defalarca alıyoruz, veriyoruz. Bedenimiz bu nefesi bizim için sürekli olarak haberdar bile olmadan biz alıyor, veriyor. Ancak nefesimize dikkatimizi verdiğimiz zaman şunu da fark edebiliriz. Nefesimi daha yavaş alabilirim ya da daha hızlı hızlı almaya başlayabilirim. Bu süreçte her bir bireyin kaygısı artabilir, streslenebilir. Bu alanda ne kadar çok yayın, ne kadar çok makale okusak, ne kadar çok kendimizle çalışıyor olsak da psikolojide yine de bizler de kaygılanabiliriz. Bu son derece normal. Ama nasıl başa çıktığımız önemli. Kaygı mı hissediyorum? Evet, şu an bunu anlamlandırabilirim kendi içimde, bastırmak yerine. Evet, şu an biraz kaygılıyım. Bu normal bir süreç ve kaygılanmam da son derece normal. Bu duyguyu bu süreçte hissetmem son derece normal. O zaman şimdi nasıl kendimi sakinleştirebilirim? Ona odaklanmak gerekiyor. Derin nefes alıp vermek parasempatik sinir sistemimizi devreye alacağı için Çok işimize yarayacaktır. Derin nefes alırken ikiye kadar sayarak nefes alın ve dörde kadar sayarak nefesinizi verin. Nefesi burundan alın, ağızdan üfleyerek yavaşça verin. Saymamızın sebebi hem zihinsel olarak dikkati oraya odaklıyoruz ve negatif düşünceden de uzaklaştırmış oluyoruz bir yandan. Bir yandan da daha nefesi yavaşlatmak açısından teknik olarak kullanıyoruz. Nefesle ilgili bir diğer tekniğe bakacak olursak eğer, o, o da kare ya da kutu tekniği olaraktan geçiyor. Bu tekniği sağlık personellerine, sağlık çalışanlarına da çok sık öğretiyorlar, uyguluyorlar. Bir kutu hayal edin, bir kutu olduğunu hayal edin. Ve bu kutuda nefes alıyorum, ikiye kadar sayıyorum. Nefesimi tutuyorum, ikiye kadar sayıyorum. Nefesi veriyorum, ikiye kadar sayıyorum. Nefesi tutuyorum, ikiye kadar sayıyorum. Yani tut, al, tut, ver, tut şeklinde bu kareyi yaklaşık yirmi otuz set yapmak size iyi gelecektir. Bir diğer araştırmalarda çıkan sonuç ise hareket etmek. Hareket bir yürüyüş yapmak olabilir, evin içerisinde hareket etmek olabilir. Hareketin her zaman terapötik bir etkisi vardır. E M D R çalışmalarında da hareketin etkisini görürüz. Gerek göz hareketi olarak, gerek beden ve eller ve kollarla yapılan hareketler olarak görürüz. Dolayısıyla evin içerisinde hareket edebileceğiniz kadar etmek faydalı olacaktır. Bir diğer e, çalışma bulgularından yine yola çıkarak bakacak olursak dokunma da son derece e, pozitif psikolojide iyi gelen bir şeydir. Ama gülümsememin sebebi şu an tabii dokunma ile ilgili bir e, engellenme içerisindeyiz. Sevdiklerimize sarılamıyoruz, kucaklayamıyoruz, o coşkumuzu bu eski günlerdeki gibi yaşayamıyoruz ama yaşayacağız yakında. Bu süreçte ne yapabiliriz? Belki aramızda sağlık çalışanları vardır ve çocuklarına hani sarılmaları bu dönem içerisinde zor olabilir. İşe gidip gelen kişilerin sarılmaları daha zor olabiliyor. Evin içerisinde mesafeyi tutup sarılmak zor olabiliyor. Şöyle yapabilirsiniz. Bak şimdi ben kendime sarılıyorum. Sen de ellerini bu şekilde koy. Ve sanki ben sana sarılıyormuşum gibi hisset. Hatırlıyor musun? En son ne zaman bak böyle sarılmıştık, şurada sarılmıştık, sımsıkı sarılmıştık. Nasıl hissetmiştik? Bak ben yine aynısını hissediyorum şeklinde o duygu akışına izin verebilirsiniz. Bu iyi hissettirecektir sizi. Birçok öneride bulunabiliriz aslında. Yüzlerce, binlerce öneride bulunabiliriz. Ama işin özü şu. Size ne iyi geliyorsa onu yapmaya devam edin. Siz, size iyi gelen şey bambaşka bir şey olabilir. Camdan dışarıya bakmak olabilir, gökyüzüne bakmak olabilir, kitap okumak olabilir, bir belgesel izlemek olabilir, internette gezinmek olabilir. Size iyi gelen neyse onu yapmaya devam edin ve deneyimleyin. Diğer teknikleri de deneyim. İşime yarar mı, yaramaz mı? Yararsa alabilirsiniz yanınıza, yaramazsa değiştirebilirsiniz. Bu süreci bir gelişim, bir dönüşüm ve kendimize bakma fırsatı olarak düşünmekte fayda var.
Bir yandan kendimizi keşfedip bize ne iyi gelecek, başa çıkmam, nasıl sakinleştirebilirim kendimi, bu yönlerimizi güçlendiririz. Bir yandan da sınır koymaya devam etmemiz gerekiyor. Neye sınır koyacağız? Ee, çok aşırı bilgi gelirse kendimizi maruz bırakmayacağız. İnternetten kirli kaynaklar olabiliyor. Her gün farklı felaket senaryoları gelebiliyor. Bunlara sınır koymak iyi gelecektir sizlere. Doğru kaynaklardan, Dünya Sağlık Örgütü'nden, Sağlık Bakanlığı'ndan bu bilgileri alıp takip etmek, tedbirli olmak, önlemleri almak ama panik olmamak en önemli kriterlerden bir tanesi. Zor günler hep geldi, geçti hayatımızda. Yaşadığınız en zor günü düşündüğünüzde bir acıya bağlı olabilir, bir kayıba bağlı olabilir, kontrol edemediğiniz bir şeye bağlı olabilir. Hepsi geçti. Ve siz o günleri atlattınız. Bu günler de geçecek, şu yaşadığımız zor günler de geçecek. Sonra iyi günler gelecek, iyi günler de geçecek. İyi günler geçecek, kötü günler geçecek. Aslında hayat bu şekilde devam eden bir döngü. Bizim yapmamız gereken şey umuda tutunmak ve umudumuzu kaybetmemek. Bazen bu dönemde olumlu düşünmek, umuda tutunmak çok zor olabiliyor ve negatif düşünceler daha baskın, daha fazla olabiliyor etrafımızda. Bir kısa teknik daha paylaşayım sizinle. Yine Martin Seligman'ın ekibi ekibinin yaptığı bir çalışma üzerinden yola çıkarak anlatacağım bunu. Diyorlar ki çalışma grubuna her gün o an aklınıza geldiği o saat diliminde o ana kadar olmuş üç tane güzel şey yazın. Diyelim ki bu videoyu izliyorsunuz. Sabah, öğlen, akşam hiç fark etmez. O ana kadar olan üç tane güzel şey bulmaya çalışın. Var, çok var aslında. Uyanabildim, sağlıklıyım gibi birçok düşünüp bulabileceğiniz şeyler vardır. Sonra ertesi gün o üç tane yazdığınız kriterden farklı bir şey yazacaksınız. Ondan sonraki gün o altı kriterden farklı bir şey yazacaksınız. Ve bu çalışmayı yirmi bir gün boyunca devam ettirin. Sürdürün bu çalışmayı. Çalışma bu yapan, yapan araştırma sonuçlarına göre yüzde doksan dördü katılımcıların daha iyi hissettiklerini belirtmişler. Yani duygu durumları daha farklılaşıyor, kendilerini daha olumlu tanımlıyorlar. Bu, bu tekniği denemekte özellikle bu evin içerisinde olduğunuz günlerde fayda var. O zaman kendimize iyi bakmaya çalışıyoruz. Ee, başa çıkışlarımızı farklılaştırabiliriz. Nasıl anlamlandırdığımıza bakabiliriz. Anlam değişince nasıl hissettiğimiz değişecek, bunu hatırlayabiliriz. Ve umuda tutunabiliriz. Ee, Robert Louis Stevenson'ın, Define Adası'nın yazarının bir sözüyle bugünü sonlandırmak istiyorum. Umut ile seyahat etmek varmaktan daha iyidir. Elbet bir gün varacağız. Tünelin sonunda ışık var. Elbet bir gün bugünler geçecek. Ama şu an yaşadığımız anların da kıymetini bilelim. Keyif almaya çalışalım ve sahip olduklarımızla coşkulu bir şekilde bugünleri geçirmeyi, geçirmeyi uğraşalım aslında. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
İzlediğiniz için umarım sizlerin de kullanabileceği teknikler olmuştur. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.